Hello, hello. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia, Mozambik'te yaşıyorum ve Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bu tarz videoları beğenirsiniz. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün biliyor musunuz nerelere geldim? Siz bazen diyorsunuz ya Nalia, Mozambik'te acaba apartman fiyatlar ne kadar? Apartmanlar nasıl olur? Bize bir gün gösterir misiniz? Ben tabii ki gösteririm. Göstermez miyim? Yeter ki isteyin. <laughs> O yüzden buraya geldim. Mozambikli bir iş adamın apartmanı inşa etmiş, bitmek üzere, sadece küçük şeyler kaldığını düşünüyorum. Ondan bir rica ettim, sağ olsun beni kırmayıp kabul etmiş. Dedi ki tamam, şey fiyatını da söyle, belki almak isteyenler olur dedi. <laughs> O yüzden sizlere bu apartmanı gezdireceğim. Ee, onun dışında fiyatını da söyleyeceğim. O yüzden sonuna kadar izleyin ve tabii ki paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu yıl bitmeden dört yüz bin abone ulaşma bir hedefimiz var. O yüzden gerçekten paylaşırsınız, çok sevinirim. Şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ederiz. Hemen girelim, girelim, girelim. Çok uzattım. Ayşe gel. Gördüğünüz gibi giriş burası arkadaşlar. Böyle giriyoruz ve merdivenler var. Asansör var mı?
Yok.
Asansör yok. O zaman tabii ki biraz spor yapacağız ve merdivenlerle gideceğiz Ayşe. <laughs> Ayşe gel bebeğim. Birlikte bu apartman bakalım nasıl bir yer. Böyle gidiyoruz. Hangi apartman göstersek? Bu mu gösterelim?
Evet.
Okey. Buraya girelim arkadaşlar. Kapılar nasıl? Böyle. Hani odun mu? Değil mi? <laughs> Aynen öyle. Hani bir de bunu görmüşken size bir şey hatırladım. Babam ne iş yapıyor diye soranlar var. Babam şoför. Onun dışında tabii ki marangoz. Bu tarz şeyler yapan marangoz mu? Odun ile hani sandalye yapıyorlar. Kapı, bu tarz şeyler yapan iş adamı marangoz mu? İş adamı. <laughs> İş adamı olsun yine. Öyle. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Aa, kocaman. Kocaman bir salon var arkadaşlar. Bakar mısınız? Kocaman. Bu ev kaç şeysi? üç artı, üç artı bir, yani üç tane oda var.
Üç artı bir.
Kaç tane yatak odası var? Üç tane.
Üç tane.
<laughs> Ne saçma bir soru. Kaç tane banyo var?
Dört tane.
Dört tane banyo var. Süper. Bakar mısın, bu ışıkları çok güzel oldu.
Böyle çok güzel. Aa, neden öyle çıkıyor? Normalde bu ışık sağ, sağlam. Şöyle yapmıyor ama videoda gösterdiğinizde orada baktım az önce. Sanki bozuk gibi ama bozuk değil. Çalışıyor yani. Çok güzel. Beğendim. Burada böyle bir pencere. Pencere var. Öyle. Bir şey merak ettim. Hani neden bu pencerelerde, e, pencerelerde böyle şeyler var? Sürekli görüyorum. Biliyor musun sebebi? Hmm, okey. Ya da bilen var mı ya da daha yeni mi anlamına geliyor acaba? Burada bant var. Pencereye çıkalım bakalım ne var. Pencereden çıktığınız zaman balkon var. İşte bu arkadaşlar. Balkon var ve hemen önünde bir benzin istasyonu var. Öyle. Ayrıca arkadaşlar biliyor musunuz e, bu bölge bu bölge biliyor musunuz nasıl bir bölge? E, deniz yani bölgesi, yani deniz hemen diğer tarafa beş dakikada hatta üç dakikada arabayla ulaşılabilir arkadaşlar. Herkes yaşamak istediği yer hemen hemen burası, en azından Mozambikliler, ben bile <laughs> buralarda yaşamak isterdim tabii ki. Şimdi bu tarafa gelin arkadaşlar. Mutfağı göstereyim. Mutfak nasıl? Hmm, böyle bir mutfak var. En son bu tarz mutfakları Türkiye'de görmüştüm. Türkiye'deki bazı evlerinde, hatta çoğu evlerinde mutfaklar böyle, yani daha hani güzel yapayım. Son videoda yorumları okurken bir tane yorum gördüm. O yorum diyordu ki hani Afrika evlerinde hani mutfaklarda pek böyle özen gösterilmiyor diye bir yorum gördüm. Hani şey diyordu, Afrika evlerinden mutfağı biraz şey ya yapılmıyor hani güzelce. Ama yapılıyor demek istedim ama tabii ki bunun da bir bir bütçesi var. Herkes yapamadığı için genelde öyle görüyorsunuz ben video çektiğim zamanlarda. Ama mesela bu tarz apartmanlar da var ama burası yani Mozambikliler için lüks. <laughs> Keşke herkes bu tarz evlerde yaşamak imkanı olsaydı, çok iyi olurdu. Şimdi bakar mısınız? Dolapları var. İşte bu. Ha, dediğim gibi arkadaşlar küçük detaylar kaldı. Hani bitmek üzere. Hani daha buraları yapılmadı. Burada bir tane şey olması lazım. Burada da şey kapanması lazım. Ama küçük detaylar, en büyük kısmı yapıldı arkadaşlar. Ama yine de görmek isteyenler buraya geliyor yani işte e, fiyatı nasıl, ev nasıl, ona göre işte şimdiden isteyen satın alabilir. Burada bir kapı var. Bakalım bu kapı arkasında ne var? Oo.
Ne kadar güzel işte. Burada şey var arkadaşlar, bir tane. Burası ne? Ee, okey işte. Balkon var. Evet, balkon işte. Gördüğünüz gibi. Oh be, ne güzel. Ne güzel. Bir de orada şey görüyoruz ya, elektrofens, yani güvenlik için. Burada bir kapı daha var ama bilmiyorum açabilecek miyiz? Burası kilitli. Belki diğer taraftan da girebileceğiz arkadaşlar. Yine de sizlere göstermek istediğim işte. Ama bakar mısınız? Salon kocaman. Kocaman yani buradan ta oraya kadar. Bakar mısınız? Şöyle yapılsın. Buraya kadar. Öyle. Çok güzel. Peki burada ne var? Burada sanki futbol sahası gibi. Futbol sahası gibi. <laughs> Güzel bir futbol oynanıyor burada. Şimdi burada açalım. Kilitlidir. Bu taraftan girelim arkadaşlar. Buraya gidelim. Burası suite oda arkadaşlar. Suite oda. Bilelim neler var. Burada bir banyo var. Bakalım su çıkıyor mu? Evet, ay çıkıyor. Burası bir banyo. Banyolar bu şekilde arkadaşlar. Burada da bir kapı var. Burası açılır da açmadım şimdi. Açamam. Daha yeni. Bu kesim nasıl denir? Burası tam neresi? Hmm, bilmiyorum. Ama banyo. Banyo. Ama banyonun yani banyo yapıyor diğer ne denir? Yazar mısınız ki yorum kısmında? Ayşe kendine görüyor musun? Merhaba der misin kendine? Merhaba. <laughs> Acaba o kez sen olduğunu biliyor musun? <laughs> Tadam! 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 <laughs> Gel bebeğim. Şimdi burada bir tane oda var. İşte oda var. Bir de biliyor musunuz arkadaşlar, benim en çok hoşuma giden bu evlerin çok aydınlık olması. Bence tam olması gereken şey ev aydınlık olsun, güzel enerji versin diye. Burada işte dolaplar var gördüğünüz gibi. Kocaman dolapları var. Bakar mısınız? Açayım. Burası Kocaman. Şöyle dolapları var. Yani bu evde gerçekten kime nasip olursa çok güzel olacak diye düşünüyorum. Her şeyi koymuşlar yani. Böyle. Bir de orası da gösterir misin? Ee, üstkisi çatı nasıl? Evet. Çatı böyle. Arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Başka bir bölgeyi gösterelim Ayşe. Değil mi? Bu tarafta şey var. Ee, bir tane oda daha var diye düşünüyorum. Açtık. Çiram. Böyle bir oda var. Balkonlu bir oda yine de. Biz güneşte yapmak istemediğimiz için gölgede kaldım. Ama buradan biraz yolu da var. Böyle. Oradan arabalar geçiyor. Öyle yani. Arkadaşlar. Devam ederiz arkadaşlar. Bu odanın şeysi de var burada. Ee, dolapları da var. Gördüğünüz gibi dolap koymuşlar. Her şey güzelce. Sağlam, bir de kalitesi güzel. Yani sağlamdır diye düşünüyorum. Kapılar da beyaz olması hoşuma gitti açıkçası. Burası neresi? Koridor. Evet, koridorda bakalım. Bir tane dolap var. Mesela bu dolapta ne koyardın kameraman? Bu dolapta ne koyulur mesela?
Bilmiyorum. <laughs> Ayakkabı.
Ayakkabı olabilir, ceket ya da başka eşyalar da koyabiliriz ya.
Evet.
Bizim olsaydı. <laughs> Ondan sonra burada bir tane oda var. Ama işte burası kilitli. Maalesef giremiyoruz şimdi. Ama burada açabiliriz. Onlar var. İşte inşaat devam ediyor sanırım. Burası başka bir oda ve balkon var. Şimdiye kadar gördüğümüz bütün odalar balkonludur, değil mi?
Yok, sadece bir tane balkonda değil.
Sadece bir tane balkonlu değil. Anladım ama vay, çok güzel. Çok güzel. En çok hoşuma giden şey e, bütün hani bu binanın bir Mozambikli iş adamın olması. Gerçekten çok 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 e, sevindim. Çünkü burada zaten çok binalar var ama genelde e, dışarıdan gelen insanların oluyor. Ama bu Mozambikli bir e, amcamın e, binası olduğu için güzel. Bence iyi düşünmüş. Hmm, burası ekstra bir tuvalet var. Ayşe ile girmeyeyim diyorum bu sefer. <laughs> Ama Apartmandan çıkınca burada böyle bir yer var arkadaşlar. Bakar mısınız? Orada başka bir apartman var. Ben az önce sizlere bu apartmanı gösteriyordum. Burada merdivenler var. İşte bu. E, şimdi arkadaşlar biz biraz yukarıya geçelim mi bakalım neler var. Muhtemelen aynı apartman ama yine de sizlere göstereyim arkadaşlar. Neden olmasın? Ayşe, gezmiş olduk bu seninle. Yubi. Böyle bir apartmana girelim arkadaşlar. Sizlere göstereyim. Evet, aynı. Gördüğünüz gibi diğer apartmanı da bir benziyor. Şimdi gelelim bu apartman fiyatı ne kadar? Mozambik'te böyle bir apartman almak isteyen ne kadar vermeleri gerekiyor söyler misin?
on beş milyon meticais, iki yüz elli bin dolar.
<laughs> Ne? on beş milyon metikaj. Abi asgari ücreti dört bin metikaj. Nasıl on beş milyon metikaj alabiliriz? Ee, işte bu arkadaşlar, sizlere en azından fiyatları nasıl? Peki dolar olarak ne kadar ediyor?
iki yüz elli bin dolar.
iki yüz elli bin dolar arkadaşlar bu tarz apartmanlar. Mozambik'te apartman fiyatı baya baya yüksek diye düşünüyorum. Ee, arkadaşlar bilen var mı mesela böyle bir apartman Türkiye'de ne kadar ediyor mesela? E, yorumlarda yazarsınız, sevinirim, en azından kıyaslayabiliriz ama ben söyleyebilirim ki burada çok daha pahalı ama yine de kim bilir, almak isteyen varsa e, böyle bir apartman gelip alabilir yani. Mosaik satılık şimdi. Öyle arkadaşlar, sizlere göstermek istedim. E, Mozambik'te apartmanlar nasıl, içerisi nasıl, çok beğendim. Gerçekten çok ferah, çok güzel, renkler de çok güzel. E, işte videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Çıkıcı. Evet. Sizleri seviyorum arkadaşlar. E, paylaşmayı, videolarımı beğenmeyi, her zamanki gibi bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Adios. <laughs> E, beyefendi o odayı açacak. Size gösteremediğim bir kapı var ya, hani açamadığım bir kapı var. Şimdi açtı sağ olsun. Hadi bakalım burada ne var? Hmm, bir tane tuvalet, tuvalet. <laughs> Ee, bir tane tuvalet var burada arkadaşlar. Burada böyledir. Burada böyledir. Şöyle göstereyim. Tertemiz. Yani yeni zaten. Öyle bir yer arkadaşlar. Sizlere göstermek istedim. Ee, nasıl bir yer. Ayşe, gerçek misin sen? Hı? Gerçek misin Ayşe? Gerçek misin sen? Maşallah. Maşallah sana. Burada da göstermediğim bir kapı vardı. Hadi bakalım arkadaşlar. Hangi kapıydı o? Burası. Açamamıştık ya, kilitliydi. Şimdi sizlere göstereyim dedim. Ama çürük mu? Yok, deli. Deli var. Ama daha yapılacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Burası bir banyo var. Tencere var. Gördüğünüz gibi. Öyle. Arkadaşlar. Ben de çıkıyorum. Ve arkadaşlar birlikte çıkalım. Ee, sizlere göstereyim dışarısı nasıl. Öyle. Bu tarafta garaj var. Arkadaşlar böyle bir garaj. Garaj. <laughs> Böyle gidelim.